Yanlış hatırlamıyorsam bu sefer Uğur Mumcu bu konuyu dillendiren çok net bir rapor ortaya koydu. CIA'nin gizli bir belgesini. Bakın 1987 Türkiye 5 parçaya bölünecek, 5 parçaya bölünecek, Orta Doğu darmadağın edilecek, oluşturulan küçük devletler Türkiye'ye su savaşları, suyu bahane ederek bir savaş açacaklar. Şimdi onu da hatta ben o zaman protesto ettim şeyi, Uğur Mumcu'yu aradım telefonla, çıktı telefonuma. Sizi protesto ediyorum, bu saçma sapan bir şey dedim. Böyle bir şey olmaz dedim. Dedi ileride anlayacaksın ne demek istediğimi dedi. Tepki vermedi. İleride anlayacaksın dedi. Bunu bir kenara not et dedi yalnız. Unutma dedi. Ben de unutmadım. Ve ondan sonra haklı çıktı. Aradan bir 10 yıl daha geçti. Bu sefer net olarak Birleşmiş Milletler raporunda şu yazıyor. 2025 ve sonrasında diyor ama öncelikle 2025 Orta Doğu'daki Türkiye'ye sınır olan ülkelerle Türkiye'nin arasında su savaşları çıkma olasılığı %90'lara varmış. Verdikleri rapor böyle. Bunda da tabii şu açıdan hesaplamışlar. Bu gayet doğal. Küresel ısınma. Küresel ısınma nedeniyle su oranı Türkiye'nin Dicle ve Fırat'ta azaldı. Bunu biliyoruz. Yani eskisi kadar çok yoğun değil. Dolayısıyla Türkiye haklı olarak önce kendi halkını düşünmek zorunda. O suyu elinde tutacaksın. O suyun fazlasını da tabii ki insani hak olarak diğer ülkelere vereceksin. 2011 ve 2016'da Suriye ve Irak üçer kez Türkiye'yi şikayet ettiler. Su yüzünden, suyumuzu kesiyor diye. Aslında suyunu kesmiyor Türkiye. Kuraklık dönemlerine denk geldiği zaman Türkiye kendine ait olan payı alıyor, kalanı oraya veriyor. Kendi halkından kısıp oraya verecek durumu yok. Hiçbir ülke yapmıyor zaten bunu. Şimdi savaşın sebebi bu olacak. Çok net söylüyorum.